H D P kapatılmalı mı? Uzun zamandır değinmek istediğim bir konuydu bu. Geçen de bir H D P kongresi oldu ve kongrede Öcalan'a özgürlük sloganları atıldı. Dedim tamam artık bu konu yapılabilir. Ha, bunun yanında ayrı bir skandal daha yaşandı. Atatürk'ün izinden gittiğini söyleyen Halk T V televizyonlarında olay şöyle yansıtıldı.
Öne çıkan sloganlar var. Kadına yönelik şiddetle ilgili sloganlar var. Gazetecilerin tutuklanmasına yönelik sloganlar var. Öte yandan Demokratik Cumhuriyet sloganı görünür şekilde e, pankarta dönüştürülmüş durumda.
Evet, en muhalif kanalımız bile ancak bu kadar muhalif olabiliyor. Tabi bu sloganı yapanların bazıları gözaltına da alınmış ve sosyal medyada yeniden H D P kapatılmalı hashtagleri açıldı. Öncelikle ben H D P'ye karşı kendi tutumumu söyleyeyim. İçerisinde çokça fazla P K K sempatizanı bulunan, P K K'yı bir terör örgütü olarak görmeyen,
Biz bugüne kadar doksandan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz P K K'yı terör örgütü olarak tanımlamadı.
benim mevcut siyasi ortamda en az A K P kadar nefret ettiğim bir partidir kendileri. Bu söylemleri bir kenara bırakırsak ki bırakmamamız gerekiyor ama gidip okuyabilirsiniz. Parti programı da leştir. En azından benim fikirlerimle çok çelişir. Ancak H D P hakkında şunu da söylemek lazım. Görmezden gelinemeyecek kadar büyük bir partidir. Kabul etseniz de etmeseniz de Zafer Partisi'nden tutun M H P'ye, Deva'dan tutun İyi Partisi'ne kadar hiçbir parti H D P'yi oy potansiyelini ve seçmen kitlesini görmezden gelerek siyasete devam edemez. Geçen Ali Babacan bununla alakalı bir şey söyleyip çok fazla tepki almıştı. Ancak ben bu söyleminde herhangi yanlış bir şey görmedim. Kabul etseniz de etmeseniz de bazı gerçekler var. H D P Türkiye'nin en büyük üçüncü partisi. üç büyük şehir, beş il, elli ilçe belediyesini kazanmış. Hemen hemen bütün siyasi partiler oy kaybederken oylarını son girdiği genel seçimde bir önceki genel seçime göre artırmış tek parti. Şimdi bunlar önemli verilerdir ve bir insan çıkıp da bakın arkadaşlar bunlar realite ve H D P'yi görmezden gelemeyiz dediğinde o adam H D P veya P K K destekçisi olmaz, aksine son derece realist bir adamdır ve gerçeklerle dimdik yüzleşir. Kabul edilmesi gereken bir şey, zaten bunları kendileri de söylüyorlar. H D P'nin terör örgütü P K K ile Abdullah Öcalan ile yakınlığı vardır. Bu insan ve bu terör örgütü yıllarca kaç tane canımızı almış, bize kaç milyon dolar harcatmış ve ülkemizin muasır medeniyetler seviyesine çıkmasında hep bir engel olmuştur. Çok açık konuşuyorum, bunları desteklemek katilleri desteklemektir. Bunları desteklemek terör seviciliktir. Varsa öyle biri, kapı şurada. Ama tekrar realist bir düzlemde olayları değerlendirdiğimizde ve H D P kapatılmalı mı sorusuna geri döndüğümüzde karşımıza çok net bir cevap çıkıyor. Hayır arkadaşlar. bin dokuz yüz doksanda H E P ile başlayan Kürt siyaseti serüveninde iki bin dokuza kadar yedi parti kapatıldı, iki parti de kendini feshetti. Mesela Demokratik Toplum Partisi diye bir parti vardı. dokuz Kasım iki bin beş tarihinde kuruldu ve on bir Aralık iki bin dokuz tarihinde Anayasa Mahkemesi kararı ile kapatıldı. H D P'den önce de buna benzer partiler vardı. Şimdi buradan çıkaracağımız sonuç çok net. Sen kapattıkça bu adamlar yenisini kuruyorlar. Alfabede harf mi biter arkadaşlar? Farklı isimlerle, farklı şekillerde yeniden türüyorlar. Normalde siyasi parti kanunları madde doksan beş şöyle der. Kapatılan siyasi parti bir başka ad altında kurulamaz. Bir siyasi partinin kapatılmasına söz veya eylemleriyle neden olan kurucuları dahil üyeleri Anayasa Mahkemesi'nin kapatmaya ilişkin kesin kararının resmi gazetede gerekçeli olarak yayımlanmasından başlayarak beş yıl süreyle bir başka partinin kurucusu, üyesi, yöneticisi ve denetçisi olamazlar. Siyasi partiler bu kişileri hiçbir suretle seçimlerde aday gösteremezler. Evet, burada gördüğünüz gibi belirtilen çok net bir şey var. Anayasa Mahkemesi bir partiyi kapatmışsa farklı bir isimle tekrardan türeyemezler. Peki bu realitede böyle mi olmuş? Tarih aslında ders almak için çok güzel bir araç, öyle değil mi? Hayır, böyle olmamış. Tekrar söylüyorum, bin dokuz yüz doksandan iki bin dokuza kadar yedi parti kapatıldı, iki parti de kendini feshetti. Yani anlayacağınız o işler öyle olmuyor arkadaşlar. Bugün iddia ediyorum H D P kapatılsa yerine kurulacak parti hazırdır. Programı, söylenecek şeyler, başa geçecek kişi, her şey hazırdır. Ha şey diyebilirsiniz, o zaman siyasetçileri men ederiz. E o zaman adama demezler mi bu ülkede Kürt siyasetini yapabilecek siyasetçi mi biter? Onu da mı yasaklarsınız? Onu da yasaklayalım. Peki sonrasında gelecek olanlar ne olacak? Yani bunlar boş konulardır arkadaşlar. Keza bir partiyi kapattığınızda halktan gelecek tepki de cabası. Bugün H D P'nin kapatılması demek ve farklı bir isimle tekrardan kurulması demek. İddia ediyorum şu an H D P'nin oyu yüzde sekiz civarı mı? yüzde on on ikilere dayanması demek. Aynı zamanda bizi eziyorlar naralarını duymak da yanında cabası. Yapılacak olan yürüyüşler, gösteriler, Avrupa basınının Türkiye'yi nasıl göstereceğini düşünmüyorum bile. Demokrasimizin sarsılması, bunların hepsini yaşayacağız. Evet, ben de biliyorum arkadaşlar, P K K ile bu kadar yakın ilişkiler kuran bir partiyi siyasetimizin bu kadar ortasında tutmak acı verici olabilir. Atıyorum bir şehit annesi şu görüntüleri izlese Abdullah Öcalan'a özgürlük falan diye P K K'nın ele başına bunlar söyleniyor. Hem de Türkiye'de üzülür, kendi vatanında gibi hissetmez ki bunun için bir şehit annesi olmanıza da gerek yok. Fakat gerçeklerden isteseniz de kaçamazsınız. Peki mesela bugün H D P'nin kapatılması A K P'nin veya M H P'nin işine yarayabilir mi derseniz hayır. A K P böyle bir şey yaparsa kendi topuğuna sıkmış olur. Ortada inanılmaz bir H D P oy potansiyeli var ve H D P kapatılırsa bu potansiyel otomatik olarak dağılacak. Ve siz sanıyor musunuz ki hükümet H D P'yi kapattırdığında H D P seçmeni gidip A K P'ye oy verecek? Neredeyse bütün oylar muhalefete akacak. Hatta büyük oranda C H P'ye. O yüzden bugün A K P'den veya M H P'den belki şu lafları duyabilirsiniz. H D P'nin kapatılması gerekiyor, H D P'yi kapatacağız falan. Ama realitede bu kendi bacaklarını sıkmak olacaktır. Onlar da bunun farkında ve böyle bir şey asla olmayacak. Şimdi tüm bunlara karşı şu denebilir. Ya Enes, yine de yani bu kadar terör destekçisi olan bir parti neden siyasetimizde bulunsun? Buna hiç mi çözümümüz yok? Aslında var. Terör ile ilişkisi olan mensuplarını ayıklarsın. Ha hepsinin var diyorsan ispatı olanın cezasını verirsin. Ve bu cezalarda kesinlikle demokratik hareketlere engel olmaz. Sonuç olarak terör örgütü seviciliği yapmak zaten demokrasiye en büyük karşıtlıktır. Senin de demokrasiyi koruyabilmen için terör örgütü destekçilerine orada bir dur demen gerekir. Bunu da demokrasiyi bozmadan hukuk çerçevesinde gayet de yapabilirsin. Ancak tüm bunları bir kenara bırakırsak H D P'nin kapatılması gerçekten realist bir çözüm müdür? Hayır arkadaşlar, değildir. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.